İlginç bir soru var. Mustafa Bey selamlarını iletmiş. Muhterem hocam, ben otuz beş yıllık bir diyaliz çalışanı, kamu görevlisiyim. Diyalize giren hastalar bazen şöyle dua ediyor. Bu makineyi kim icat ettiyse Allah ondan razı olsun. Allah onu nurlarda yatırsın, kabrini cennet etsin falan. Fakat diyor bu makineyi imal edenler Müslüman değil. Yurt dışı ülkelerde imal ediliyor. Bulan kişi de muhtemelen bir gayrimüslim. Bu durumda bu dualar edilir mi demiş.
Yani dua etmiş olmalarının çok da bir esprisi olmaz. Niye esprisi olmaz? Ee, kardeşlerimiz bakın Cenab-ı Hak'tan bir takım e, taleplerde bulunuyorlar. Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de bununla ilgili ayeti hatırlamaya çalışıyordum, hatırladım. Estağfirullah. İstağfir lehum ev la testağfir lehum. İn testağfir lehum seb'ine merreten felen yağfirallahu lehum. İman dairesinde olmayan, mümin, muvahhid, Müslüman olmayan birisiyle ilgili olarak Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselama Rabbimiz buyuruyor ki İstağfir lehum ev la testağfir lehum. Onların bağışlanmalarını istesen de istemesen de. Fe in testağfir lehum seb'ine merreten. yetmiş defa ısrarla istesen de felen yağfirallahu lehum. Allah onları affetmez. Yani İman dairesi içerisinde olmayan, mümin olmayan bir insanla ilgili olarak Allah affetsin, Allah bağışlasın, Cenab-ı Hak belki azabını hafifletir, azaltır. Mümin, muvahhid, Allah peygamber tanıyan bir insan ise duanın karşılığı var.
O zaman isabet eder.
Yani bir mıknatıs düşünün, eğer tahtayı çekmez mıknatıs mesela, metal olması lazım, nikel olması lazım, ne bileyim o niteliğe sahip olması lazım. Dolayısıyla olmaz.
Onun haricinde bir, bir karşılığı olmaz.
Bir etkisi, bir e, fonksiyonu yoktur.
Peki hocam, çok teşekkür ederiz.